Selam millet, Fikir Tesisine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Birlikte ailemizi büyütelim dostlar, desteğiniz bizim için gerçekten çok önemli, teşekkür ederim. Haydi videoya başlayalım. Bugün yine bomba gibi bir konuyla karşınızdayım. Donald Trump'ı hepimiz tanıyoruz değil mi? Saçları, tweetleri, ilginç çıkışlarıyla gündemden düşmeyen bir isim. Ama eminim ki hakkında bilmediğiniz çok şey var. Mesela, Trump'ın gençliğinde askeri okulda okuduğunu biliyor muydunuz? Ya da Hollywood şöhretler kaldırımında yıldızı olduğunu? İşte karşınızda, Donald Trump'ı daha yakından tanımanızı sağlayacak, az bilinen on şaşırtıcı gerçek. Hazırsanız, hemen başlıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Donald Trump gençlik yıllarında New York Askeri Akademisi'nde eğitim görmüş. Disiplinli bir ortamda büyüyen Trump, bu okulda akademik başarısının yanı sıra sporla da ilgilenmiş. Hatta bazı kaynaklara göre okulun beyzbol takımının yıldızıymış. Tabii o zamanlar kimse bu genç adamın ileride Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olacağını tahmin bile edemezdi herhalde. Kim bilir belki de bu askeri okul geçmişi, Trump'ın ilerideki hayatında, özellikle de tavırlarında etkili olmuştur. Disiplin, hiyerarşi, liderlik gibi kavramlarla erken yaşta tanışması, karakterinin şekillenmesinde rol oynamış olabilir. Ya da belki de tamamen alakasızdır, ne bileyim ben. Belki de Trump o yıllarda sadece dersleri asmanın ve haylazlık yapmanın peşindeydi. Ama yine de, bir Amerikan başkanının askeri okul geçmişi olması, üzerinde düşünmeye değer bir detay değil mi? Evet, yine şaşırtıcı bir bilgiyle karşınızdayım. Donald Trump, bir dönem W W E yani World Wrestling Entertainment etkinliklerinde boy göstermiş. Hatta bir keresinde ringde bile yer almış, inanabiliyor musunuz? iki bin yedi yılında düzenlenen WrestleMania yirmi üçte Trump, W W E'nin C E O'su Vince McMahon ile bir milyarder vesaire milyarder maçı için anlaşmış. Maç sonunda Trump, McMahon'u yenmeyi başarmış ve kafasını kazıtmış. Tabii ki bu maç tamamen şov amaçlıydı ama yine de Trump'ın ringe çıkıp bu kadar rahat hareket etmesi şaşırtıcı değil mi? Belki de bu olay Trump'ın şov dünyasına ve medyaya olan yakın ilgisinin bir göstergesidir. Zaten Trump, The Apprentice gibi programlarla televizyon dünyasında da adını duyurmuş bir isimdi. Bu arada Trump'ın W W E'deki bu gösterisi o kadar ses getirmiş ki, iki bin on üç yılında W W E onur listesine bile girmiş.
Şimdi de Donald Trump'ın ilginç iş girişimlerinden bahsedelim biraz. Trump denince aklınıza ilk olarak gayrimenkul ve inşaat sektörü geliyor olabilir. Ama Trump, bu alanların dışında da birçok farklı işe el atmış bir isim. Mesela, kendi adını taşıyan bir şişe su markası çıkarmış, Trump Ice. En saf, en temiz su sloganıyla piyasaya sürülen Trump Ice, lüks oteller, restoranlar ve golf sahalarında satılıyormuş. Ancak beklenen ilgiyi görmeyen marka, kısa sürede piyasadan çekilmiş. Trump'ın ilginç iş girişimlerinden bir diğeri de Trump Steaks adlı biftek markası. Dünyanın en kaliteli biftekleri olarak tanıtılan Trump Steaks de tıpkı Trump Ice gibi beklenen başarıyı yakalayamamış ve rafa kaldırılmış. Görünen o ki Trump, her işten anlayan biri olduğunu düşünse de bazı konularda beklentileri karşılayamamış. Gelelim bir diğer ilginç gerçeğe. Donald Trump, Hollywood şöhretler kaldırımında bir yıldıza sahip. Evet, yanlış duymadınız. Sinema, televizyon ve müzik dünyasının ünlü isimlerinin, yıldızlarının bulunduğu Hollywood Walk of Fame'de Donald Trump'ın da bir yıldızı var. Peki, Trump bu yıldızı hangi alandaki başarılarından dolayı almış? Tabii ki de televizyon alanındaki çalışmalarıyla. Trump, iki bin dört ile iki bin on beş yılları arasında yayınlanan ve büyük ilgi gören reality show programı The Apprentice ile bu yıldızı almaya hak kazanmış. Trump'ın Hollywood şöhretler kaldırımında bir yıldıza sahip olması, onun popüler kültürdeki yerini de gözler önüne seriyor. Şimdi de sizi biraz şaşırtacak bir bilgiyle devam edelim. Donald Trump, siyasi kariyerinin başlangıcında Demokrat Parti'yi destekliyordu. Evet, yanlış duymadınız. Şimdilerde Cumhuriyetçi Parti'nin sembol isimlerinden biri olan Trump, geçmişte Demokrat Parti'ye yakın duruyordu. Hatta bazı kaynaklara göre, Trump bin dokuz yüz seksen yedi yılında Demokrat Parti'ye kayıtlıydı ve o dönemde Demokrat adaylara bağışlarda bulunuyordu. Trump'ın siyasi görüşlerindeki bu değişim, birçok kişi tarafından şaşkınlıkla karşılanmıştı. Kim bilir, belki de Trump pragmatik yapısı gereği, o dönemde Demokrat Parti'yi desteklemenin daha avantajlı olduğunu düşünüyordu. Ya da belki de zamanla siyasi görüşlerinde gerçekten bir değişim yaşamıştı. Donald Trump'ı sadece siyaset ve iş dünyasından tanıyoruz sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Trump, Evde Tek Başına iki, Kayıpta New York'ta filminde de kısa bir rolde karşımıza çıkıyor.
Macaulay Culkin'in başrolünde oynadığı filmde, Kevin karakteri New York'ta kaybolmuştur ve Plaza Hotel'de kalmaktadır. İşte tam o sırada, otelde karşılaştığı Donald Trump'a yol sorar. Trump da Kevin'e lobide ilerleyip sola dönmesini söyler. Kısa ama akılda kalıcı bir sahne olan bu bölüm, Trump'ın popüler kültürdeki yerini de gösteriyor. Donald Trump'ın golf tutkusu herkes tarafından biliniyor. Hatta Trump'ın golf sahaları onun en büyük tutkularından biri diyebiliriz. Trump, dünyanın farklı noktalarında bulunan on yedi golf sahasına sahip. Bu sahalar sadece golf tutkunlarının değil, aynı zamanda lüks ve ihtişam arayanların da uğrak noktası konumunda. Trump'ın golf tutkusu o kadar büyük ki, başkanlığı döneminde bile sık sık golf sahalarında görüntüleniyordu. Hatta bu durum bazı kesimler tarafından eleştirilmişti. Ancak Trump, golf oynamanın kendisi için bir tutku olduğunu ve stres atmasını sağladığını söylüyordu. Donald Trump, Forbes'un en zenginler listesinde uzun yıllar boyunca yer almış bir isim. Özellikle gayrimenkul ve inşaat sektöründeki başarılarıyla adından söz ettiren Trump, milyarlarca dolarlık servetiyle dikkat çekiyor. Trump'ın serveti ve iş hayatı her zaman merak konusu olmuştur. Forbes dergisi, her yıl düzenli olarak yayınladığı milyarderler listesinde Trump'ın servetini de açıklıyordu. Ancak Trump'ın servetiyle ilgili bazı tartışmalar da yaşanmıştı. Bazı kaynaklar, Trump'ın gerçek servetinin Forbes'un açıkladığından daha az olduğunu iddia ediyordu. Donald Trump'ın siyasi kariyeri, iki bin on altı yılında Cumhuriyetçi Parti'den adaylığını koymasıyla başlamadı. Trump, daha önce iki bin yılında da Reform Partisi'nden başkanlığa aday olmuştu. Ancak o dönemde adaylığı pek ciddiye alınmayan Trump, seçimlerde de başarısız olmuştu. Yine de Trump'ın iki bin yılındaki adaylığı, onun siyasi hırslarını göstermesi açısından önemlidir. Kim bilir, belki de Trump o dönemde de başkan seçilseydi, dünya tarihi çok farklı bir şekilde yazılırdı. Donald Trump'ı dünya çapında üne kavuşturan en önemli projelerden biri de The Apprentice adlı reality show programıdır. iki bin dört ile iki bin on beş yılları arasında yayınlanan programda, yarışmacılar Trump'ın şirketinde çalışma fırsatı için mücadele ediyorlardı. Trump, programda sert ve acımasız jüri üyeliğiyle dikkat çekiyordu. "You're fired, kovuldun" repliğiyle özdeşleşen Trump, The Apprentice ile büyük bir hayran kitlesi edinmişti. Programın başarısı, Trump'ın popüler kültürdeki yerini de sağlamlaştırmıştı.
Evet arkadaşlar, Donald Trump hakkında az bilinen on şaşırtıcı gerçeği sizlerle paylaştım. Umarım ilginç bulmuşsunuzdur. Gördüğünüz gibi, Trump sadece bir siyasetçi veya iş adamı değil, aynı zamanda Hollywood yıldızı, reality show jürisi ve hatta W E yıldızı. Peki siz Trump hakkında başka hangi ilginç bilgileri biliyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.